Herkese selamlar sevgili LGS canavarları, nasılsınız bakalım? Umarım keyifler yerinde, her şey yolunda gidiyordur. Geldik son tekrarda 23. dersimize, doğrunun eğimi diyeceğiz. Eğim konusunu işleyeceğiz. Nasıl işliyoruz artık biliyorsunuz. Sen elinde önünde video ders kitabımız, ben de karşında ekranda bu konuyu öncelikle derinlemesine bir sıfırdan alıyoruz. Beraber hatırlıyoruz, işliyoruz konumuzu. Sonra kalan testleri, soruları sana ödev veriyorum. Ardından tabii ki de o ödev bizi kesmez. Ne yapıyoruz? Hemen esas bizi 14-15 netlerin üzerine atacak arkadaş test değil, ters düz kitabımız. Ve buradan da hemen taze sıcağı sıcağına ödevimizi veriyoruz. Ne dedik? Eğime geçiyoruz dedik. Dolayısıyla test 48-49 ellerinden öper diyorum. Eğim testlerimizi de hemen bitiriyoruz. Ardından bu ünite bitince bir dersimiz daha var, eşitsizlikler. Onu da işleyeceğiz, bitireceğiz. Sonra sana EFSO'daki ödevleri de vereceğim ve orada biliyorsun 24. dersimizden sonra bir günde ara vereceğim. Haydi o zaman hazırsak ders ekranımıza geçtik. Eğimi hatırlayalım. Şimdi bir doğrunun herhangi iki noktası arasındaki dikey uzunluğunun yatay uzunluğuna oranına biz eğim diyoruz. Eğimi de küçük m harfi ile göstereceğiz. Ya sen şöyle hatırla eğimi ya. Dikey bölü yatay. Tamam. Bunu unutmuyorsun. Dikey bölü yatay. Şimdi eğim ondalık gösterim veya yüzde sembolü ile de gösterilebilir. Yani sen bir dikey bölü yataydan bir sonuç bulacaksın ya. Mesela işte 2'ye 5 değil mi bu merdivenin eğimi? Nedir? İşte 2 bölü 5'tir. Dikey bölü yataydan 2 bölü 5. Bunu ondalık sorabilir. Ondalık sorarsa ne yapıyorsun? Paydayı 10 yapıyorsun. Genişletme yaptım. Burada bir 2 ile genişlettim. Tamam, 4 bölü 10. Oradan da 0 tam onda 4 diyebilirim. Yüzde sorarsa da hemen şu arkadaşı 10 ile genişletirim bir daha. Ne olur? 40 bölü 100 olur. Al sana %40 sonucuna eriştik. Tamam. Eğim budur. Hadi birazcık pratik yapalım. Pratiklerimizi yapalım. Rampaların eğimlerini bulalım. Dikeyimiz 3. Yatayımız 2, 4, 5. 3 bölü 5 dedim. Geçtim. Hemen diğerine bakıyorum. Dikeyim şöyle 5 ve yatayım 1, 2, 3, 4, 5, 6. 5 bölü 6. Hatta şöyle küçük m sembolümüzü de gösterelim. 3 bölü 5, 5 bölü 6. Buldum, geçtim. Doğruların eğimlerine bakıyorum. Şimdi rastgele bir doğru atmış. Hocam dikeyi yok, yatayı yok diyebilirsin. İlk başta böyle gözükse de var aslında. Ne yapıyorsun? Sen eğimi sorulan arkadaşı bir dik üçgenin içerisine yerleştiriyorsun. O da nedir? Şöyle dikeyimi çizdim, yatayımı çizdim. Bak uç noktalarından bir dik üçgen elde ettim. Hemen bakıyorum. Dikeyimde 2, 3, 4 var. Yatayımda da 1, 2, 3, 4 var. Ha, demek ki bunun eğimi 4 bölü 4'ten 1 diyebilirim. Geliyorum ikinciye. Hemen bu arkadaşı da ne yapıyorum? Bir dik üçgenin içerisine yerleştirdim. Dikeyim 1, 2, 3, 4 birim.
Eğim eşittir 4 bölü. Yatayda ne var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Patron çıldırmış. 7 birimim var. O şuraya 7'yi çevirelim. Çizgi nereden çıktıysa. 4 bölü 7 dedim. Eğim bitti. Anlaştık mı? Mevzu tam olarak bu şekilde. Peki o zaman 3. sorumla devam ediyorum. Eğimde bol soru çözeceğiz. ABC dik üçgenimiz var. AC kenarının eğimi 3, 0,35'miş. 3, 0,35. Yani 35 bölü 100 diyebilir miyiz? Deriz hocam, bizi burada kim engeller ya? 0, 35'i 35 bölü 100 diye de yazabilirim biliyorsun. Yani ondalık görünce şekerim düşüyor. Dolayısıyla rasyonele çevirdim. Kesir haline çevirdim. Şimdi diyor ki AB kenarının uzunluğunun kaç santimetre olduğunu o zaman bulalım diyor. Şimdi ne yapacaksın? Eğimi biliyorsun değil mi? Eğim eşittir 35 bölü 100. Peki ben sana eğimi şekilden yaz desem ne yazarsın? Hocam bunun dikeyi 21. Doğru. Yatayı ne? AB kenarı. Tam da bana sordu. O zaman oraya da x dedim. Al işte bu denklemi çözdük mü? Şıppadanak x'i elde edeceğim. Ufak bir sadeleştirme. Sağlı sollu 7'ye bölebiliyorum. 7'ye böldüm 3, 7'ye böldüm 5. 5 ile de 100'ü uçurdum. Burada 20, burada 1 kaldı. X'ini de 5'e böldüm. Bundan sonra içler dışlar. Şurada x çarpı 1 yani x eşittir 20 çarpı 3. O da eşittir 60 cm der. Üçüncü sorudan geçer giderim. Merdiven soruları yine karşımıza çokça çıkar. Ne demiş? Merdivenin basamakları birbirine eş ve genişlik 15, yüksekliği 10 şeklindeymiş her bir basamağın. Buna göre merdivenin eğimini sormuş. Hemen ne yapıyorsun? Diyorsun ki ya dikeyde ne kadar uzunluk var? Bakıyorum şurada 1, şurada 2, 3, 4. 4 tane dikeyim var. Yani 4 kere 10, 40 var. Dikey bölü yataydı ya. Dikeyde 40 santimetreyi elde ettim. Yatayda ne var? Hemen bakalım. Şurası 1, 2, 3 ve 4 basamakta burada var. Yani 4 tane 15 var. 4 kere 15, 60. Geçmiş olsun. Eğim çıktı. Şöyle de ufaktan bir sade haline gidelim. 4 bölü 6, hatta 2'ye de bölersem 2 bölü 3 eğimin son halini söyleyebilirim. Şimdi gelelim koordinat sistemindeki eğimlere. Şimdi gençler, koordinat sisteminde bir doğrunun grafiği aşağıdaki gibi 4 şekilde olabilir. Birincisi şöyle olabilir. Bu artan grafiklerin eğimi pozitiftir. Biz bunu nasıl söyleyeceğiz? Bak, koordinat sisteminde eğim farklıdır normal eğime göre. Normalde eğimi hep pozitif söyleriz. Yani başına eksi koymayız. Ama koordinat sisteminde bir eksilik durumu gelecek. Bekle, anlatıyorum. Şimdi önce koordinat sistemi bir doğru verdi ve eğimini sordu değil mi? Hemen bakacaksın. Sağa mı yatık, sola mı yatık? Eğer sağa yatıksa Eğim direkt dikey bölü yatay. 3 bölü 2 diyeceksin. Ha hocam burada eksi 2. Hayır. Uzunluk istiyorum ben. Sadece uzunluk. Birimsel olarak ona bakacaksın. Dikey 3, yatay 2. Eğim 3 bölü 2 diyeceksin, geçeceksin. Şimdi sağa yatıksa problem yok. Ama ve lakin eğim sola yatıksa burada gördüğün gibi bu arkadaş azalan grafik diyoruz biz bunlara. Ve burada eğim işte sola yatık olduğu için negatif. Yani o başındaki eksi işareti aslında bir nevi sola yatık bak bu. Hani işaret gösterme, yön gösterme amacıyla kullanılıyor. Dolayısıyla burada dikey bölü yataydan yine sen 2 bölü 3'ünü yazıyorsun. O değişmez. Dikey bölü yatay aynı. Ama sola yatık olduğunda başına eksiği atmayı unutmuyorsunuz. Tamam. Şimdi bir diğer grafiğimiz x eksenine paralel olabilir. Şöyle bir doğru olabilir. Yani yatık doğru. Bu arkadaşların eğimleri sıfırdır. Bunu böyle şey gibi düşün. Burada yürüyüş yaptığını düşün, tamam mı? Burada yürüyüş yaparken yorulur musun şurada? Dümdüz yol oğlum. Yorulur mu? Yorulmaz. İşte buna eğim sıfır diyoruz. Bir diğer noktada eğim eğer bu şekilde dikey bir doğrunun eğimi soruluyorsa işte orada eğimler tanımsız diyeceğiz. Tamam mı? Tanımsız. 1, 2, 5, 0 yok. Tanımsız. Tamam. Mevzu bu. Şimdi sadece doğru grafiklerinde biz artan azalan grafik durumlarına göre, yani sağa yatık sola yatık duruma göre eğimin negatif pozitifliğinden bahsediyoruz. Tekrar edelim. Püf nokta önemli. Günlük hayatta eğim her zaman pozitif. Yani rampanın eğimi, yokuşun eğimi, merdivenin eğimi sordu. Burada hep cevabın zaten pozitif. Tamam. Negatifi tek bir yerde kurcalıyorsun. O da eğim doğru sola yatıksa. Geçtim 5. sorumda eğimleri çatır çutur bulmaya. Şimdi burada nedir? Grafik sağ yatık. Yani pozitif olacak. O zaman eğim eşittir. Şurada dikeyim kaç birim bak? 2 birim. 2'mi yazdım. Yatayım kaç? 3 birim. 2 bölü 3 geç. İkinciye geldim. Burada sola yatık olduğu için doğrumuz hemen başına bir eksimi çaktım. Yön belirtiyorum. Bak diyorum bu grafik doğru grafik sola yatık. Ona göre. Ondan sonra dikey bölü yatay aynı. Dikeyim 3 birim. Yatayımız da 4 birim. Hemen geçtim C'ye. Bu arkadaş yatay duruyor eğimi 0. Diğeri dikey duruyor. Bu arkadaşın eğimi tanımsız. Sesli harflere savaş açmışız. Tanımsız yazıp geçiyorum 6. soruma. Şimdi bu soru tipinde ne var? Burada doğrunun grafiği verilmiş ve eğimini söylemiş. Eksi 1 bölü 4. Zaten eksi demesi lazım çünkü doğru sola yatık. Tamam. Peki şimdi ben hiç soruyu okumadım varsay. Eğimi görmedim orada. Normalde nasıl yazarım ben bu eğimi? Eğim eşittir. Değil mi? Eğim eşittir. Dikey bölü yatay yapacağım. Dikeyimi görüyorum 2 birim. Yatayım da K birim. Ama başına da eksimi atacağım. Yani eksi 2 bölü K aslında. <gasps> Surprise! Eğimi vermiş. Yani bunun eşiti diyor ki eksi 1 bölü 4. O zaman ben Bu iki arkadaşı eşitleyip K'yı bulurum. Nasıl eşitleyeceksin hocam? Şöyle yapacağım. Bir kere eksileri unut. İki tarafta da eksi olduğu için sadeleşti gibi düşün. Sonrası içler dışlar. K çarpı 1'den K, 2 kere 4'ten 8. Haydi geçmiş olsun. K'yı 8 buldum. Tertemiz. 7. soruya zıpladım. Hadi bir soru daha. Sorularımız bitmiyordu. Şimdi koordinat sisteminde D doğrusunun grafiği yine verilmiş. Soruları cevaplayacağım. Hazır mıyız? Hadi başlayalım. D doğrusuna paralel olan doğrunun eğimini bulunuz. Şimdi D doğrusuna paralel olan doğrunun eğimi de yine aynıdır değil mi D doğrusuyla? Yani şöyle düşün. Bu arkadaş bir eğimi var. Tamam. Ben bunu yanına çizdim paralel olarak. O zaman bunun da eğimi aynı olmayacak mı? Ya da şöyle düşün, düz yol 0. Başka bir düz yol çizdiğimde onun da eğimi 0 değil mi? Evet. Dolayısıyla paralel doğruların eğimleri aynıdır. Buradan hareketle ben D doğrusunun eğimini bulursam D'ye paralel olan doğruların da eğimi aynı olmak zorunda. Hemen bakıyorum o zaman. Diyorum ki eğim eşittir dikey bölü yatay. Dikeyim 2, yatayım 4 ama sola yatık olduğu için eksi 2 bölü 4 diyeceğim. D doğrusuna dik olan doğrunun eğimini bulunuz. Burada benim sana bir not düşmem gerekiyor. Şimdi burada ne diyeceğim? Birbirine dik doğruların yazalım. Sen de yaz bence. Birbirine dik olan doğruların eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Tamam mı? Birbirine dik olan, bak doktor yazımı gördün değil mi? Biz buna çalışıyoruz oğlum. <laughs> Doğruların eğimleri çarpımı eksi 1. O zaman şu mevzu. Eksi 2 bölü 4 zaten benim eğimim. Başka bir doğru var. Onun eğimini bilmiyorum. Ama dik olduğunu biliyorum. Burayı bilmiyorum ama dik. O zaman bu eğimle bu eğimin çarpımı bana eksi 1 sonucunu vermeli. Dolayısıyla eksi 2 bölü 4 ile neyi çarparsam eksi 1 yapacak. İki tarafta da eksi var. Eksileri yedim. O zaman 2 bölü 4 çarpmaya göre tersi gibi düşün. 4 bölü 2 yani cevap 2'dir. Tamam. Bunu da bu şekilde söyleyebiliriz. O zaman 8 ile devam ediyorum. Güzel. Şimdi bana bir doğru çizdirecek önce. Orijinden ve 5'e 6 noktasından geçiyormuş. Tabii ki de ne yapıyorum? Hemen bir koordinat sistemi çiziyorum. Şöylemesine koordinat sistemimi çizdim. Ne ihtiyacım var? Biri orijinden geçiyormuş. Tamam, orijini işaretledim. Bir de 5'e 6 noktası. Yani x 5 iken y'si 6 olan arkadaşımız nerede? İşte burada. O zaman bunları bir kavuşturalım. Şöylemesine kavuşturdum. Bu doğrunun eğimi sorulmuş. Ya dikey böyle yatay işte. Dikeyimiz 6 birim. Dolayısıyla 6 bölü. Yatayımız da buradan 5 görüyorum. O zaman 6 bölü 5 diyeceğim.
Geçeceğim. Nereye? 9. soruya. Şimdi burada iki noktayı farklı vermiş. Az önce ne güzel biri orijindi. İşimiz rahat bir şekilde hallolmuştu ama burada orijin yok. Dolayısıyla yine koordinat sistemi çiziyor ve bu noktaları gösteriyorum. Eksi 4'e 2. Eksi 4 şurada olsun. Tamam. 2 de şurası. Dolayısıyla bunları kavuşturdum. Noktamı buldum. Diğeri de 5'e eksi 4. Hemen 5'e gittim. 5 şurası olsun. Diğeri de eksi 4. Y'si eksi 4 bu sefer dikkat. Şunun da noktasını buldum. İkisini bir güzel kavuşturuyorum şöyle. Kavuştu mu? Vallahi kavuştu. Bu doğrunun eğimi bulunacak. Nasıl bulacağız? Hani doğru üçgen yok, diklik yok hocam. Sen çizeceksin. Yani şu arkadaşı şöyle kavuşturursam al sana mis gibi dik üçgen. Dikeyim. Bak eksi ikinci kattan başlıyorum. Eksi dördüncü, özür dilerim. İkinci kattan başlıyorum. Eksi dördüncü kata kadar. Yani 2 birim yukarıda, 4 birim aşağıda. Dikey uzunluğum 6. O zaman eğim eşittir. Dikey 6. Yatayıma bakıyorum. Burada eksi 4 demiştim. 5'e kadar gideceğim. Eksi 4'ten 5'e kadar. 4 birim solda var. 5 birim sağda. 9 birim. 6 bölü 9 dersem ne olur? Al. Bu sesi duyarız. Neden hocam? Çünkü bu doğru sola yatık. O yüzden başına eksiyi çakmayı unutmuyorsun. Hafiften de bir sadeleştirme atıyorum. Eksi 3'e böldüm ikisini de. Eksi 2 bölü 3'ümü buldum. Şimdi gelelim. Sadece denklemden eğimi nasıl buluruz? Onu anlatayım sana. Şimdi bak, M ve N birer gerçek sayı. İşte bir eğim verilmiş. Y eşit, daha doğrusu özür dilerim. Bir denklem verilmiş. Y eşittir mx artı n. Böyle bir denklem veriyor sana. Burada y yalnız. Tamam. Eğim çok basit bulunur burada, biliyor musun? Direkt x'in katsayısına eğim diyeceksin. Bu kadar. Mesela y eşittir 2x eksi 3 mü? Eğim 2'dir. Bitti. Polemiğe girmiyorsun. Y eşittir x bölü 3 artı 1 mi? Hiç bu artı 1'ler cartlar işim yok. X'in katsayısı kaç? 1 bölü 3. Eğim 1 bölü 3'tür. Bitti gitti. Tamam. Hocam böyle verilmez de ne bileyim işte 3x'ler 4y'ler falan verilirse ne yapacaksın? Mesela şöyle bir denklem verdi. Bunun eğimini nasıl bulacaksın? Bak burada ben sana adımları söyleyeyim. Birinci adımın y'yi yalnız bırakıyorsun. İkincisi de artık x'in katsayısını alıyorsun. Mevzu bu. Y'yi yalnız bırak, x'in katsayısını al.
Şu doğrunun denkleminden eğimi ben sana bulayım bak şimdi. Y'yi yalnız bırakacağım. Bunu kilitle buraya. Diğer arkadaşları sağa gönder. 4y eşittir eksi 3x eksi 1. Şimdi y yalnız mı? Değil. 4 var başında. O zaman herkesi de 4'e böl. Ne oldu bak 4'ler gitti. Y yalnız kaldı. Şimdi bana x'in katsayısını söyle. Eksi 3 bölü 4. Diğerine bak. Burada da aynı mantık. Y'yi kilitleyeceğim ama eksi 3y ya. Ben bunu karşıya atayım. Orada yalnız kalsın. Artı 3y olarak beni de eksiyle germesin. Dolayısıyla solda 2x var. 4'ü de bu tarafa eksi attım. Şimdi her bir arkadaşı kaça böleceğim düşün. Y yalnız kalacaktı. 3'e böleceğim. Çünkü y'nin katsayısı 3. 3'e böldüm. Y yalnız kaldı. Birinci adım tamam. İkincisi x'in katsayısını alıyorum. 2 bölü 3. Bingo. Eğim 2 bölü 3'tür diyorum. Ve buradan da uzayıp gidiyorum. Şimdi doğruların eğimlerini tak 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 bulalım. Y yalnız, x'in katsayısı 2 yazdım geçtim. Y yalnız, x'in katsayısı, tabi eğim yazıyoruz. X'in katsayısı direkt başındaki arkadaş eksi 3 bölü 4 yazdım geçtim. Y yalnız, x'in başında ne var? Eksi 8 yazdım geçtim. Y yalnız değil, herkesi bir 2'ye böleceğim. Dolayısıyla burada da ne gördüm? X'in katsayısını 3 bölü 2 gördüm. Devam. Y yalnız değil. Şunlar bir öbür tarafa gitsinler. Şöyle olsun. 4x eksi 5. Şimdi herkesi 3'e böldüm. Ne geldi eğim? X'in katsayısı 4 bölü 3. Şahane. Burada da salladım diğerlerini karşıya. 2y eşittir eksi 5x eksi 9. Herkesi 2'ye böldüm ki y yalnız kaldı. Y eşittir, artık yazmaya gerek yok. Eğim eşittir direkt x'in katsayısı eksi 5 bölü 2. Tertemiz. 10. sorudan süratle çıktık. 11. sorudayım. Şimdi 11. soruda ne demiş? Denklemi verilen bir arkadaşımız var. Doğrunun grafiği verilmiş. Eğimini de vermiş. 2 bölü 5. Buna göre k'yı bulacağız. Şimdi normalde ben buradan eğim nasıl bulurum? Ne yapmam lazım? Y'yi yalnız bırakmam lazım. Ne görüyorum burada? Eksi ky. Eksi ky'yi karşıya atayım. Artı ky olsun. Diğerlerini buraya yazayım. Hiç ellemedim onlara. Şimdi y yalnız mı? Hala değil. O zaman herkesi kaça böleceğim? K'ya böleceğim ki tık tık y yalnız kaldı. Şimdi x'in katsayısını bana söyler misin? 4 bölü k. İşte bu 4 bölü k bana eğimi veren arkadaş. Yani eğim eşittir 4 bölü k. Ben bunu biliyorum. Hemen yerine yazdım. 2 bölü 5. Bundan sonra da içler dışlarımı yaptım. 2 çarpı k eşittir 4 kere 5'ten 20. O zaman k nedir?
10'dur diyorum. Bu da tertemiz bir şekilde halloldu. O zaman 12. soruda bir sorumuz daha olacak. Hemen ne görüyorum? Bu doğru ile bu doğru birbirine paralelmiş. Yani ne demek istiyor? Eğimleri eşit demek istiyor. Telefonlarımızı ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Şimdi <laughs> buradan eğimi bulalım. Nereden eğim bulabilirim? Ben birincinin direkt eğimini bulurum. Çünkü bütün sayılar net. O zaman y'yi hemen karşıya atayım, pozitif olsun. Şöyle 2y oldu. Burası 3x artı 7. Her iki tarafı da 2'ye böleceğim. Y yalnız kaldı. Artık eğimi çat diye söylerim. Şu x'in katsayısı yani 3 bölü 2. Geliyorum diğerine. Burada zaten y yalnız. Hemen bana buradan eğimi söyleyebilirsin. X'in katsayısı a. İşte bununla bu aynı olacak. 3 bölü 2. O zaman a nedir? Direkt elimize kucağımıza düştü. 3 bölü 2 değerindeymiş. Tamam. O zaman last question diyoruz. 13. sorumuza bakıyoruz. Şimdi bu doğru ile bu doğru birbirine dik ise. Diklik varsa neydi? Eğim 1 ile eğim 2'nin çarpımı eksi 1 olacak demiştik. Hemen sen bana buradan eğimi söyle. Bu birinci eğimim olsun. Y yalnız zaten, x'in katsayısını aldım 2. Burada y yalnız değil. Hemen bir yalnızlaştıralım. Şu eksi k artı k olarak gitti. Yani kx ve eksi 4. Herkesi 2'ye böldüm. Y yalnız kaldı. Y yalnız kaldı da yazmaya gerek yok denklemi tekrar ya. Direkt eğim çatlatalım buradan. Eğim x'in katsayısı yani k bölü 2'dir. Şimdi bu iki arkadaşı çarpınca, şu ikisini çarpınca eksi 1 olacak. 2 ile k bölü 2'yi çarptığımda ikiler çat çat gitti. Ve ben bunları çarpım sonucunu da biliyorum, eksi 1. O zaman ne buldum? K'yı direkt eksi 1 buldum. Dersi de burada bakayım bitirdim. Çok güzel. Şimdi uygulada yine 4 sorum. Pekiştir'de 3 sorumuz var. Son soru özellikle şahane. Ve yazılı sorularında da yine son soru efsane bir şekilde şukulu güzel bir soru var. Onlar ellerinizden öperler. Tamam mı? Bunları hemen video kapanır kapanmaz harcıyorsun. Tamam, tak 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 bitiriyorsun. 24. dersimiz bir sonrakinde eşitsizliklere başlıyoruz. Yine bizim ters düzden de soruları çözmeyi unutmayın. O zaman bir sonraki videoda, bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikle kalın. Hoşça kalın.